Hmm, cupcake yiyeceğiz. Çok sevinçliyim.
Çok güzel olacak bence.
Merhaba arkadaşlar. Defne ile Hopitikler için cupcake yapıyoruz bugün.
Evet. Makarna yaptık ve şimdi kek yapıyoruz. Yeşille yaptı mı?
Evet, yapıyorum şimdi yeşille. Birazcık yuvarlayalım. Sonra cupcake tepsisine koyalım. Hmm. Hadi mordan da koy.
Yapıyorum bakın.
Çok güzel yapıyorsun. Ben görüyorum buradan.
Bir de onu bir de onu karıştırıyorum.
Tamam. Ben cupcake çok severim. Hangi renk yapıyorsun Defne?
Mor.
Ben de şimdi mavi yapacağım. Hadi Defnoş'um koyalım cupcake kalıbına. Sen de kopartıp koyabilirsin. Bak böyle.
Benim anne, o, o benim.
Efendim. Evet senin. Hadi birazcık kopar ve koy bakalım.
Anne, bu da olmadı.
Hı hı.
Hem
Fırını önceden çalıştırmamız gerekiyor ki ısınsın. Defne, fırını çalıştırabilir misin? Şimdi cupcake'leri fırına verebiliriz Defne. Dur bakalım. Hop.
fırın bozulmuş anne. Anne fırın bozulmuş.
Nasıl fırın bozulmuş? Aa, elini yakarsın, dikkat et. Ee, e bu fırın hiç ısıtmamış.
Fırın ısıtmazsa cupcake'leri nasıl yapacaksınız?
Nasıl pişireceğiz peki cupcake'leri Defne?
Hiçbir şey pişirmeyeceğiz. Kamyonu çağır, kamyonu arayalım.
Çok iyi fikir. Kamyonu arayalım, bize yeni bir fırın getirsin. Konuşmak ister misin? Hadi ara ve konuş bakalım. Yeni bir fırına ihtiyacımız olduğunu söyleyebilirsin.
Bizim bir fırınımız bozuldu. Ona başka bir fırın getirir misiniz? Söyledim.
Aferin sana.
Hmm. Fırın geldi.
Geç bakalım, geç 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 geç.
Bak yeni fırın geldi.
Hoppa, yeni fırınımız geldi. Ay, çok merak ettim Defne, nasıl bir şey. Hemen çıkartalım.
Ben
Hop. Aa, çok güzel.
İşte bunda olur.
Yürüse daha güzel olur.
Tamam, hadi fırına koyalım, daha güzel olsun. Kapat bakalım kapağını. Bak şimdi buradan bastıracağız.
Ben bastırdım.
Tamam, sen bastır ama şöyle. Bak şu elinle basarsan daha iyi olur.
Şu, bak.
Vur. Bye bye.
Acaba nasıl çalışıyor? İşte böyle. Bas bakalım Defne buradan. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Bas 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 bas. Bırak şimdi. Ah!
Açabiliriz. Ama
Cupcake'ler pişti bile. Çıkar bakalım.
elimizi yakmadan.
Elimizi yakmadan. Nasıl kabarmışlar gördün mü?
Hı hı. Hemen yiyelim.
Hadi yiyelim. Hmm, enfes.
Pişmiş.
Beğenmenize çok sevindik. Görüşürüz arkadaşlar. Hadi yiyelim mi biz de? Ha. Hmm.
Anne.